Merhabalar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere seradan aldığımız sardunyalarla ilgili çok önemli bilgiler vermek istiyorum. Bunlardan bir tanesi sardunyayı seçerken dikkat etmeniz gerekenler. Bir tanesi de yine saksı değişimi yaparken dikkat etmeniz gereken bir husus var. Onunla ilgili bilgiler vereceğim ama bundan önce sardunyalarımıza bir bakalım, durumları nasıl, müdahale etmemiz gereken bir şey var mı? O yüzden saksı değişimi yapmadan önce güzelce inceliyoruz. Ama önce toprağından bahsetmek istiyorum. Burada benim kullandığım orman toprağı, torf ve birazcık da kaktüs toprağı karıştırdım arkadaşlar. İçinde gördüğünüz gibi perlitler, şu beyaz gördükleriniz perlit ve çeşitli yine kaktüs toprağının içinde bulunan çeşitli taşlar var. Aynı zamanda ben bu şekilde çay posası da katıyorum arkadaşlar. Bu hem bitkimizin daha verimli, daha bol çiçekli olmasını sağlıyor, hem de toprağın biraz daha iyi su tutmasını ve geçirgen olmasını, köklerin çok daha rahat ilerlemesine yardımcı oluyor. Şimdi bitkilerimizi aldık. Tabii ki hemen saksı değişimi yapmıyoruz. Bir hafta gibi bir bekleme süresi olması gerekiyor arkadaşlar. Özellikle seradan alırken yaprak altlarına kesinlikle dikkat etmeniz gerekiyor. Biz bitkiye yukarıdan baktığınızda çok güzel gözükebilir. Ama ben serada baktığımda yaprak altı bitli olanlar, özellikle kabuklu bit fark edilmiyor. Bunlara dikkat etmeniz gerekir. Bitli olanlar vardı çünkü. Ben hemen oradan uzaklaştım. Farklı bir yerden aldım. Bakın bunda mesela sarı yapraklar var. Bu sarı yaprakları da saksı değişimi yapmadan önce bitkiden kesinlikle temizlemeniz gerekiyor. Bu neden önemli? Bitkimizin sağlıklı büyümesi için bu dal aralarının güzel rüzgarlanması ve nefes alması gerekiyor. Toprağının da yine aynı şekilde toprak üstünde kalan kurumuş yaprakları almanız gerekiyor. Bu kurumuş yapraklar zamanla ne yapabilir? Mantar hastalığı oluşturabilir, farklı böceklenmeler meydana getirebilir. O yüzden bu şekilde sararmış olan eski yaprakları bitkiden arındırmanız gerekiyor. Hatta şöyle altını da güzelce kontrol ederseniz eğer bitkide bir sıkıntı var mı yok mu bunun da farkına varmış olursunuz. Böylece bitkiniz hem daha sağlıklı görünmüş olur hem de yeni saksısına geçtiğinde daha sağlıklı büyür ve daha hızlı büyümeye devam eder. Bu kurumuş yaprakları almanızın bir nedeni de arkadaşlar, bunlar ne yapıyor? Toprak üstünde kalarak çürümeye geçtiği için aslında bitkide çeşitli bakteriyel hastalıkların olmasına sebebiyet verebiliyor.
Mümkün olduğunca arındırmaya çalışın bitkinizden. Bunlara dikkat ettikten sonra bitkinizin de özellikle böyle büyük boy sardunyalar için orta boy büyüklükte bir saksı ayarlamanızı tavsiye ederim. Çünkü bunlar büyük boyutlarda bitkiler oldukları için arkadaşlar yine aynı boyutun böyle bir tık bir iki tık üstünde bir saksı tercih etmenizde fayda olacaktır. Zaten kök kısımları gelişmiş olduğu için saksıyı çabuk dolduracaktır. Sağlıklı ve hızlı büyümelerini sağlamak istiyorsanız bu şekilde bir saksı tercih etmeniz gerekiyor. Yine dikerken bakın üstüne bayağı fazla sararmış yaprak vardı. Bunu da ben daha önce temizlemiştim. O yüzden bu şu anda gayet güzel ve sağlıklı görünüyor. Bakın oldukça fazla yaprak çıktı bu arada. Bunlar yaşlı yapraklar. Bunlar daha önce sararıp kurumuş dökülen yapraklarımız. Şimdi saksımız dediğim gibi oldukça büyük, böyle orta boy bir saksı bu şekilde satın alıyoruz. Bunları genelde torf toprağa dikiyorlar arkadaşlar. Biz saksımızın dibine ne yaptık? Böyle kil bilyesiyle doldurduk. Bunu yapmadaki amacım suladıktan sonra saksı altından ince toprağın kayıp akmaması ve kil bilyesi bir drenaj malzemesi aynı zamanda bitkinin de bitkiye drenaj oluşturması için bu şekilde kullanabiliyorsunuz. Bitkimizi saksısından çıkartırken saksımızı bu şekilde ne yapıyoruz? <clears throat> Sıkıştırarak toprakla saksıyı birbirinden ayırıyoruz. Bakın torf toprak olduğu için arkadaşlar hem hafif oluyor bunlar. Su tutma kapasiteleri de yüksek oldukları için özellikle seracılıkta bu toprak kullanılıyor. Ama belli bir süre sonra bitkiler bu toprakta yeterince gelişemiyorlar. O yüzden bu tarz bitkileri aldıktan sonra saksısında fazla bekletmeyin. 10 ya da 15 gün bekletme süresi idealdir. Bu da bitkideki herhangi bir sıkıntı, böceklenme olup olmadığını anlamak için geçen süre ve aynı zamanda yeni ortamına alışması için geçen süredir arkadaşlar. Bakın bitkideki toprağı arındırdıkça içinden şöyle bir bant çıkıyor. Bu da bitkinin ilk köklendirildiği durumdur. Bunu ne yapmamız gerekiyor? Bitkiden ayırmamız gerekiyor. Aksi durumda ne oluyor arkadaşlar? Kökleri olumsuz etkileyebiliyor. Yeni toprağına alışamayabiliyor ve kök salması sıkıntı ve problem olabiliyor. O yüzden özellikle sardunyalarda arkadaşlar yeni bitki aldığınızda buna kesinlikle dikkat etmenizi tavsiye ediyorum. Bununla ilgili yine videolarım vardı ama bununki çok farklıydı. O yüzden yani böyle bir bant gibi yine köklerin geçebileceği bir bant ama tabii o kökleri sıkıştırdığı için yeni toprağına alışma döneminde biraz tabii sıkıntı olabiliyor.
Yine aynı şekilde biraz daha toprağından arındırmak istedim ben. Çünkü bitki oldukça sağlıklı ve köklü. Toprağı biraz daha arındırırsanız yeni saksısına alışması daha iyi olacaktır. Daha kısa sürecektir. Bakın şöyle bir toprak bıraktım. Arkadaşlar kökleri de üstünde gördüğünüz gibi kesinlikle toprağından tamamen arındırmayın. Üstünde birazcık toprak bırakın ki yeni toprağına alışması daha kolay olsun. Saksımı da yine yarıya kadar doldurdum ve bitkimi bu şekilde içine oturtturup ne yapıyorum? Üstüne toprak ilavesi yapıyorum ve bitkimin de saksı ve toprak değişimi işlemi böylece bitmiş oluyor. Bugünlük videomuz bu kadardı arkadaşlar. Bu konuyla ilgili sormak istediğiniz soruları bu videonun yorumlar bölümünden sorabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Takipte kalmayı ve yorum yapmayı lütfen unutmayın. Hoşça kalın.